TV8 ekranlarında yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde oynayan İncinur Sevimli Benal karakteri kimdir? Gerçek adı soyadı İncinur Sevimli. Kızlık soyadı Daşdemir. Doğum tarihi 22 Ocak 1985. Doğum yeri İstanbul. Medeni hali yönetmen Özgür Sevimli'den sevgilim diye bahsetmiş, doğum gününü kutlamıştır. İncinur Sevimli'nin boyu 1.71, kilosu 55. İncinur Sevimli Instagram adresi instagram.com/incinursevimli. Eğitimi İstanbul Üniversitesi'nden mezundur. Oynadığı diziler ve filmler: Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Dabbe, Ağır Roman Yeni Dünya, Kayıp dizilerinde oynamıştır. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde rol alan Sinan Demirer hakkında birkaç bilgi verelim. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde rol alan İncinur Sevimli, Sinan Demirer ile bir zamanlar evliymiş ve ayrılmışlar. Eski karı koca Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde bir araya geldiler. Sinan Demirer, Mehdi'nin karısı Zeynep'in babası rolünde rol almaktadır. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.